Adem Hoca ile Matematik kanalından herkese merhaba sevgili gençler. Kanalıma hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf birinci dönem birinci yazılı hazırlık çalışmalarıyla karşınızdayım. Daha önce yazılı hazırlık çalışmalarımızın birinci versiyonunu çekmiştik. Birinci versiyondan sonra şimdi ikinci versiyona geçeceğiz. Sizler için üç tane farklı yazılı hazırlık çalışmamız vardı arkadaşlar. Orijinal yayınlarımın hazırlamış olduğu. Bunun bir tanesini bitirmiştik. Şimdi geldik ikinci versiyona, yani ikinci bir yazılı sınav çalışması daha yüklemek üzere karşınızdayım. Kağıdınızı kaleminizi hazırlayın sevgili arkadaşlar. Çalışmamızı başlatıyoruz. Ekranımızı yansıtalım. Evet arkadaşlar, ekranı yansıttık. Çalışmamızı başlatabiliriz. Orijinal Akademi yayınlarının yazılıya hazırlık çalışmaları versiyon ikideyiz arkadaşlar. Harika sorularımız var. Hadi çalışmamızı bir nolu sorumuzla başlatalım hemen. Soru bir. Bir önerme sorusu arkadaşlar. P, Q ve R birer önermedir. Burada bir ise önermesi var. Sonucu bir ise P Q R'nin önermesinin doğruluk değerlerini bulunuz diyor. Şimdi gençler ben şunu biliyorum. Bir ise önermesinin doğruluk değeri eğer sıfır çıkmışsa birinci önerme bir, ikinci önerme sıfır olmalı. Yani şunun bir olması lazım. Yazıyorum. P ve R üssü. Bu bir olacak. E burada bir tane de Q var abi. Q da sıfır olacak. Bak Q'yu bulduk bile, hemen ne oldu? Birinci önermeyi bulduk bile. Yani Q'nun doğruluk değeri sıfır. Gelelim buna. Bir V önermesinde arkadaşlar, V bileşik önermesinde doğruluk değeri bir ise önermeye katılan her ifade bir olmalı. Yani P bir olmalı. E burada bir tane de R üssü vardı. R üssü de bir olmalı. E R üssü bir ise demek ki R de sıfır olmalı. İşte R, işte P ve işte Q. Hepsinin doğruluk değerini bulduk. on puanı cebe attık. Gelelim iki nolu sorumuzla, durmak yok, yola devam. İkinci sorumuz da bir önerme sorusu. P ve Q üssü ise R ya da R veya P ise Q ifadesinin en sade halini yazınız. Burada arkadaşlar çoğunlukla şunu kullanacağız, bakınız. Şimdi P ise Q önermesi neye denkti? P'nin tümleyeni veya Q'ya denkti değil mi? Burada çoğunlukla bunu kullanacağız. Bakınız burada bir tane ise önermesi var. Ben bu ise önermesini arkadaşlar şöyle yapacağım. P ve Q üssünün üzerine ne yapacağım? Tümleyen getireceğim. Buradaki isenin yerine veya yapıp R'yi de aynen yazdım. Köşeyi kapattım arkadaşlar. Şurada bir tane köşe vardı. Bir tane ya da bağlacımız vardı. Tekrar köşeli parantezi açtık. R veya. Burada bir tane daha ise var. Bu iseyi de aynı mantıkla arkadaşlar şöyle yapıyorum. P üssü veya Q. Aynen bu şekilde düzenledim. Şimdi şuradan devam edelim. Şu satırdan devam edelim arkadaşlar. Burada bir tane değil var ya. Bu değil hem bunun hem bunun üzerine etki eder. Yani P'nin değili gelir bir tane. Yazıyorum. P'nin değili, yani P üssü yazdım. Bu V var diye V. V artık ne olacak? Veya olacak. Burası veya. E Q'nun değilinin değili ne olur?
Q olur değil mi? Bunu da yazdım. Veya R'yi de yazdım. Köşeyi de kapattım. Bakın bunlarda hiçbir işlem yapmadım. Aynen burada yazdım. Ya da bağlacını aynen yazdım. Burada bir tane dağıtma işlemi yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ya da böyle bıraksanız da olur. Kalsın böyle. Şimdilik buna herhangi bir işlem yapmayalım. R veya P üssü veya Q. Zaten burada hepsi veya olduğu için arkadaşlar şu parantezin çok da bir önemi yoktur. İstediğiniz gibi bunların yerlerini değiştirebilirsiniz. Mesela bunun yerine şöyle bir şey yazabilirsiniz. Örneğin P'nin değili veya Q veya R yazabilirsiniz. Bakın böyle yazdım. Burada bir tane de ya da vardı. Öbürünü de aynen yazıyorum. P'nin tümleyeni Q veya R. İşte aynen böyle yazdık. Şimdi buradan sonra aslında soru bitti. Ama şöyle göstereyim. Bakınız bu önermeye ben S desem. Bu önerme de bir S önermesi değil mi? Bak birebir aynı. Ortada da ya da var. Bir ya da bağlacının sonucu ne zaman bir ne zaman sıfır çıkıyordu? Önermeye katılan iki elemana baktığımız zaman, yani iki ifadeye baktığımız zaman biri diğerinin değili yani tümleyeni ise sonuç bir, ikisi de aynısıysa sonuç sıfırdı. E bunların ikisi de aynısı, o zaman sonuç sıfır. Yani iki nolu sorumuzun doğruluk değeri en sade hali sıfırdır güzel kardeşlerim. on puan da buradan alıp attık cebe. Şimdi gelelim otuz puana geçmek için üç nolu sorumuzla devam edelim. P, Q ve R birer önerme. P ve Q ancak ancak R bir çift gerektirmedir. Buna göre şu ifadenin en sade hali nedir? Burada harika bir soru var arkadaşlar. Burada on puan almak için dikkatli gitmeniz lazım. Burada işlem hatası yapmaya müsait harika işlemler var. Dikkat ediniz dedikten sonra hemen sorumuza dönelim. Eğer bu bir çift gerektirme ise ben mesela bakayım ne var burada? P ve Q e, ancak ancak R var. Şunlara bakalım. Aa, burada bir tane R var bakın. Ben bu R'nin yerine bak şuradaki R'nin yerine bunu yazabilirim. Çünkü bu bir çift gerektirme. O zaman ben bu R'nin yerine bu ifadeyi yazacağım. Yazalım. Q ise P ve bu R'nin yerine ne yazacağım? P ve Q yazacağım. Burayı yazdım arkadaşlar. Şurası iseydi. Sonra bir tane köşeli parantezimiz var. Köşeli parantezi aynen geri yazdım. Şurada bir tane ise önermemiz var. Bakınız P'nin tümleyeni ise Q. Burada arkadaşlar hadi onu da yazalım. Henüz bir işlem yapmayayım. Aslında bir işlem yapsam güzel olurdu ama az sonra yaparız. P'nin tümleyeni ise Q. Burası da okey. V var bir tane. Aa, burada bir tane ya da var arkadaşlar. Bir ya da önermesinde önermelerden bir tanesi bir ise o zaman ya da'nın sonucu ne çıkıyordu? P'nin tümleyeni. Bak onu da aynen buraya yapıştırdım gitti. Devam edelim arkadaşlar. Bir satırlık işlemi yaptık. Diğer bir satıra geçelim. Şimdi bakınız burada bir tane ne var? Kesişim ya da V önermesi var. Bunu kümelerde kesişim gibi de düşünebilirsiniz. P ve P ve Q'nun sonucu ne çıkar arkadaşlar? P ve Q çıkar değil mi? Kesişimde P ile bunun kesişimi ne olur? P kesişim Q.
Burada bir ise bağlacımız vardı. Hatta arkadaşlar ben bunu ise yazmadan önce şunu bir hatırlatayım size, bakınız. Bir P ise Q önermesini bir üstteki soruda da kullanmıştık biz. P üssü veya Q'ya dönüştürebiliyorduk değil mi? Aynı sistemi burada kullanalım şimdi. Buradaki iseyi bu mantığa göre dönüştürelim. Yani şu Q'nun yerine Q üssü yapalım. Bu isenin yerine veya yapalım. Parantezi kapatalım. Ancak ancak burada bizi beklesin. Aynı ise olayını burada da yapalım. P'nin tümleyeninin tümleyeni yani P veya oldu burası. Burada bir Q var. Dışarıda bir tane V bağlacıyla P üssümüz var. Bunun da yine parantezini kapattık. Buraya kadar geldik. Çok güzel bir yere geldik arkadaşlar. Buraya kadar geldik ama harika bir yerdeyiz. Şimdi devam edelim. Bakınız burada bir dağıtma işlemimiz var. Bak şurayı dağıtalım. Q'nun tümleyeni veya P. Burası okey. Arada kesişim var. Şimdi Q'nun tümleyeni veya Q. Bunu da yazdım. Yine köşeli parantezimi kapatıyorum. Ancak ancak tekrar yazıyorum. Burada bir tane daha dağıtma işlemi var. Onu da dağıtalım. P ve P üssü yazıyorum. Bak P ve P üssü veya ortada bir tane veya var. Q ve P üssü. Bunu da yazdım. Yine köşeli parantezimi de kapatıyorum ki ortalık karışmasın. Devam edelim sevgili arkadaşlarım. Burada dikkat ederseniz Q'nun tümleyeni veya Q var. Bir veya bağlacında bir önermeyle değilini veya'ya tabi tuttuğumuz zaman bu ne çıkıyordu? bir. E şuna bak. Bir önermeyle değilini V bağlacına tabi tutarsa bunun sonucu ne çıkıyordu? sıfır. Bunlar tamam. Bu veya bağlacı arkadaşlar matematikteki toplama gibi davranabilir. Bu da çarpma gibi davranabilir demiştik değil mi? V bağlacı. E şimdi düzenleyelim bunu. Bir kere bu, e gene bu olur. Bak burası Q'nun tümleyeni veya P oldu. Burasını yazdım. Bu okey. Devam ediyorum. Bak ifade ufaktan ufaktan sadeleşmeye başladı. E burası sıfır. Sıfırla bir ifadeyi toplarsanız bir etkisi olmaz. Gene bu olur. Yani burası ne olur? P'nin tümleyeni ve Q. Aynen bunu da yazdım arkadaşlar. Şimdi buradan sonra son bir adımımız kaldı. Çok harika bir adım kaldı arkadaşlar. Dikkat ediniz. Bakınız bu var ya bu. Q'nun tümleyeni veya P var ya. Bakınız bu ifade ile bu ifadenin arasında harika bir ilişki var. Nasıl bir ilişki var hocam? Bunlar birbirinin tam tersi. Nasıl tersi? Bak burada Q'nun tümleyeni var. Burada Q var. Burada veya var. Burada V var. Burada P var. Değili var. Yani ne oluyor arkadaşlar biliyor musunuz? Ben mesela buna S önermesi desem bu ne oluyor? S'nin tümleyeni. Yani S ancak ancak S'nin tümleyeni. Şimdi sevgili arkadaşlarım ancak ancak bağlacında eşitliğin yani ancak ancak'ın her iki tarafındaki ifade birbirinin aynısıysa önermenin sonucu bir, değilse biri diğerinin tersiyse sonuç sıfır değil miydi? E burada da ne var? Bir S var, bir de S'nin tümleyeni. Yani bunun doğruluk değeri sıfır. Yani bu ifadenin en sade hali sıfır. Yani bu soruda on puan almak o kadar da kolay değil arkadaşlar. İşlemlerinize dikkat ederseniz tabii ki alabilirsiniz. Hiçbir problem yok ama çok acele etmeden çözmenize fayda var arkadaşlar. üç nolu sorumuzu böyle gönderiyoruz efendim.
dört nolu sorumuzla devam edelim. Şöyle dört nolu sorumuzu ortaladık. Yukarıda bir önermemiz var. Bu önermenin karşıt tersi nedir diyor. Şimdi bir defa sevgili arkadaşlar bir P ise Q şeklinde bir önerme var burada. Bir ise önermesinin karşıt tersi neydi? Q'nun tümleyeni ise P'nin tümleyeni. Hadi gelin şimdi bunu burada yazalım. Yani bana şunun bir tümleyeni lazım. E, tümleyenini aldığımız zaman arkadaşlar, yani değilini aldığımız zaman, ben bazen tümleyen diyorum ama aslında orijinali değildir. Değilini aldığımız zaman tersten geleceğiz demektir. Bak burada en az bir mi var? Evet, o zaman tersini alırsam her olur. Her x eleman n için virgül. Bu x küçük eşit sıfır demişti ya, ben tersini alacağım. X büyüktür sıfır. Burası okey. İse şimdi bir de bunun tersini alalım. Her x demişti ya, o zaman ben en az bir x diyorum. En az bir x eleman r. Bu x büyüktür demiş. Ben de x küçük eşittir diyorum ve parantezi kapatıp noktayı koyuyorum. İşte bu kadar arkadaşlar. dört nolu sorumuzun cevabı bu kadar. on puan almak bu sefer çok da zor değildi. Etti kırk puan. Eğer üçü de doğru çözdüyseniz kırk puanı aldık. Geliyoruz elli puan için beşinci sorumuzdayız arkadaşlar. A diye bir tane kümemiz var. Türkiye kelimesinin harfleri olarak verilmiş. A kümesinin alt kümelerinin kaçında en az bir tane sesli harf bulunur? Şimdi gençler burada en az bir tane demek bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir. Bunların hepsini bulmak biraz zaman alır. Onun için tersten gelirseniz işiniz daha kolay olur. Hocam ne demek tersten gelmek? Gel beraber tersten nasıl geliniyor bakalım. Bu kümenin normalde yedi tane elemanı var. Yani iki üzeri yediden yüz yirmi sekiz tane ne var arkadaşlar? Alt küme var. Normalde burada yüz yirmi sekiz tane alt küme var. Ancak burada sesli harflerden kaç tane var? bir, iki, üç. Yani E, I ve Ü. Ben bunları saymazsam o zaman elimde dört eleman kalır. Bunları çıkart. Bunları çıkart. dört eleman kaldı, iki üzeri dört. Ben bunlardan iki üzeri dörtten on altı tane ne yaparım? Alt küme yazabilirim. Ama bu on altı tane alt kümede E, I, Ü hiçbiri yok değil mi? Hiçbiri yok. Yazıya bak, Allah'ına kurban ne güzel yazdım. E şimdi bizde yüz yirmi sekiz tane alt küme var. Bunların on altı tanesinde yüz yirmi sekiz, on altı tanesinde ne E var, ne I var, ne Ü var. O zaman geri kalanlarda ya E var, ya I var, ya Ü var. Yani en az bir tanesi bulunur. yüz yirmi sekizden on altı çıkarılırsa cevap da yüz on iki olur arkadaşlar. beş nolu sorumuzun cevabı yüz on ikidir. Acilen bu soruyu çözdük. Hemen altı nolu sorumuzda durmak yok. Devam ediyoruz efendim. A kümesi A B C, B kümesi A B C D E F K, A N'in alt kümesi, N de B'nin alt kümesi olacak şekilde, bir de şu şartı sağlayacak şekilde kaç tane n kümesi yazabilirsin? E bir defa arkadaşlar A'nın eleman sayısı üç. Ben buradan A'yı biliyorum. E üç ile neyi çarparsan on iki olur? dördü. Demek ki ben öyle bir n kümesi yazacağım ki onun dört tane elemanı olacak. E şimdi aynı zamanda arkadaşlar benim bu n A, B, C elemanlarını içerecek mi? Evet. E çünkü ben A'nın elemanlarının N'in içinde olmasını istiyorum. Yani N'in içerisinde A, B, C garanti olacak. E üstelik dört elemanlı olacaksa demek ki bana bir eleman daha lazım. Okey. İyi de bu hangi eleman olacak? Ha, şimdi oraya gel. Şimdi bu N kümesi B'nin içinde olacaksa o zaman şu elemanlardan birini seçmem lazım. Yani ya D, ya E, ya F ya da K. Bunlardan bir tanesini ben buraya yerleştireceğime göre o zaman dört farklı, dört farklı N yazabiliririz. İşte bu kadar. Yani altı numaralı sorumuzun cevabı dörttür arkadaşlar. on puan da aldık, altmış aldık, yüz almaya doğru giderken yedi nolu sorumuzda durak var arkadaşlar. Önce bir yetmiş almak lazım. yedinci sorumuzdayız. A kümesinin eleman sayısı B kümesinin eleman sayısının üç katıdır. Tamam abi. Hemen şöyle yazayım. S A üç çarpı S B'ye eşitmiş. Bu kenarda dursun. A kesişim B'nin alt küme sayısı otuz iki. Kardeş otuz iki dediğin senin iki üzeri beş değil mi? Evet. Demek ki şöyle bir Venn şeması çizsem bak. Şöyle bir Venn şeması çizsem. Burası A olsa burası B olsa. Demek ki kesişimin kaç elemanı var? beş. Bunu buraya yapıştırdık. E bileşimin eleman sayısı da yirmi üçmüş. Bu da burada dursun. Şimdi ben şurada bir denklem kurmak istiyorum. Şuraya x desem arkadaşlar. Bizim B'nin eleman sayısı beş artı x. E A kümesinin eleman sayısı bunun tam üç katı. Ben bunu üç ile çarparsam ne olur? on beş artı üç x olur. Yani sevgili gençler şöyle bir şey yazabilir miyim ben? Şurası on beş artı üç x olacak ya, bak şurası. beş buradaysa o zaman burası on artı üç x'tir diyebilir miyiz? Dedik bile. E şimdi soru bana bileşim kümesini, yani bunların hepsini yirmi üç vermişti ya. Yazalım. on artı üç x. E şurada bir tane beş var. E burada bir tane de x var. Bunların toplamı yirmi üç. on beş var burada. Gönder bu on beşi buraya. Burada da dört x kaldı. dört x eşittir. yirmi üçten on beş çıkartırsam sekiz. E dördü de bölersem x'i iki bulurum. X cepte. Soru ne istiyor benden? B kümesinin eleman sayısını. E bizim B kümesinin eleman sayısı beş artı x değil miydi? beş artı x. E beş artı ikiden aradığımız cevap yedidir. yedinci sorunun cevabı yedidir. sekizinci soruya bakalım arkadaşlar. A ve B E evrensel kümesinin alt kümeleri. Tamam. Şöyle bir tane A kümesi çizeyim. Şöyle bir tane B kümesi çizeyim. E bir de buna bir tane evrensel çizeyim. Şöyle bir tane de evrensel yapıştırdım buraya. Burası A, burası B. Bunları çizdim. A'nın eleman sayısı on beş, B'nin eleman sayısı on üç, B'nin tümleyeni yedi. Şimdi şurada dur. Buna A, buna B, buna C, buna da D diyelim. E A'nın eleman sayısı dediğimiz bizim bir tane A, bir tane B'dir. Bir tane A, bir tane B kaçmış? on beş. E B'nin eleman sayısı yani B ile C'nin toplamı arkadaşlar. Bu da on üç. E B'nin tümleyeni yani B'nin dışındakiler kim onlar? A ve D.
A ve D'nin toplamı da yedi. Bunlar okey. Peki soru bizden ne istiyor ona bir bakalım. A'nın tümleyeni fark B. Arkadaşlar A'nın tümleyeni C ve D'dir bak. C ve D. B kümesi kim? C ve B. E bunda olan bunda olmayan kim var? D. Yani şurası D arkadaşlar. Bir de şuna bakalım. B fark A. B fark A demek B'de olan A'da olmayan, yani ne olur? C. Soru bizden D artı C'yi istiyor arkadaşlar. E şimdi bizim burada bulduğumuz bilgiler vardı ya. Gel şu yukarıdakini eksiyle çarpıp toplayalım. Niye? E artı A eksi A'yı götürür. Artı B eksi B'yi götürür. Bana direktmen D artı C kalır. E on üç, yedi de bu yirmi. on beş çıkart eksiyle çarptığım için beş. Aha da aradığım cevaba tak diye ulaştım. Doğru cevabı buldum. sekizinci soruyu da bitirdik arkadaşlar. dokuz numaraya geçelim. dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Bu sefer bir küme problemimiz var. Matematik dersinden geçen herkesin kimya dersinden geçtiği. Bak orada dur şimdi. Bu cümleler önemli. Hani Venn şeması çiziyoruz ya biz. Venn şeması çizerken bu cümlelere göre çiziyoruz. Yani çizimde bu cümleler bizim için önemli. Ne demişti? Matematikten geçen herkes kimyadan geçmiş. Bu ne demek biliyor musun? Matematik kümesi kimya kümesinin içerisinde demektir. Buraya da kimya yazabilirsiniz çünkü kapsayacak. Ve devam ediyor. Fakat fizik dersinden kaldığı bir sınıf. Yani matematikten geçen herkes fizikten kalmış. Bu ne demek? Matematikle fiziğin kesişimi boş küme demektir. O zaman fiziği de şöyle şuraya yerleştirelim kardeşler bakın. Şu an ne oldu? Fizikten kimyadan geçen var ama matematikten geçip fizikten geçen kimse yok. Okey, bunu yazdım. Devam edelim. Bu sınıfta yalnız bir dersten geçenlerin sayısı on sekiz. Şöyle bir harflendirme yapalım bak. Burası A olsun. B, C, D. Burada yalnız bir dersten geçen kim var? Bir B var, kimyadan geçiyor. Bir tane D var, fizikten geçiyor arkadaşlar. Bunlar ne demişti? Yalnız bir dersten geçen on sekiz. Bunu yazdım kardeş. Burası on sekiz. Diğer cümleye gelelim. Kimya dersinden geçenlerin sayısı yirmi altı. Abi kimyadan geçenler kimler? A var, B var, bir de C var. Bunlar yirmi altıymış. O da tamam. İki dersten geçen on iki kişi. Burada iki dersten geçen kim var? Bak bir tane A. Hem matematiği geçiyor hem kimyayı geçiyor. A'yı aldım. E bir de C var. Hem fiziği hem kimyayı geçiyor. E bunu da on iki olarak vermiş. Ne istiyor amcaoğlu dedik. Soru ne istiyor bizden? Bu sınıfta fizik dersinden geçip kimya dersinden kalan kaç kişi var? E fizikten geçip kimyadan kalan D'lerdir. Soru bizden D'yi istiyor. Bakalım. Şimdi bak A artı C on iki değil mi? A artı C on iki. E bunlar on iki ise toplamda yirmi altı olduğuna göre yirmi altıdan on iki çıkartırsam B'yi bulurum. Yani B kaç çıktı? on dört. Bu bulduğum B'yi gel şurada kullanalım. on dört artı D on sekize eşit S. O zaman D dediğin ne çıkar? dört çıkar. E zaten biz de D'yi arıyorduk. E aradığımız cevabı da bulduk. dokuz nolu sorumuzu da gönderdik. Geldik on numara bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar.
A ve B kümeleri için kesişim dört elemanlı. Gel bir çizim yapalım kardeş yine. Şöyle bir küme çizimi yapalım. Şöyle bir çizim yapıyorum. Burası A kümesi, burası B kümesi. Kesişim dört elemanlı. Buraya da dört yazdım. Tamam. A'nın üç katı B'nin dört katına eşit. O zaman şöyle diyelim mi? A'ların eleman sayısına A'ların eleman sayısına dört x diyelim. B'lerin eleman sayısına da üç x diyelim. Nasıl olsa üç çarpı dört, dört çarpı üç eşit. Şimdi ben buna dört x dersem, dört çıkarsam burası dört x eksi dört. E ben şuna üç x dersem dört buradaysa bu da üç x eksi dört olur. Bunlar okey. Burayı yazdım. Devam ediyorum sorunun geri kalan kısmına. S A kartezyen A bileşim B seksen ise. Arkadaşlar A bileşim B'nin eleman sayısı kaç burada? Tamamını soruyorum yani. Şurası bir dört x, dört x artı. Burada bir tane üç x eksi dört var. üç x eksi dört. Hepsini topluyorum bak. Bu eksi dört bu artı dördü götürdüğü için burada yazmadım. Şunu yazdım. Ne oldu bu? yedi x eksi dört. Bu tamam. E A'nın eleman sayısı kaç? O da A'nın eleman sayısı da bak şurada yazmıştım ama bir daha yazayım, dört x. Kartezyen çarpımın eleman sayısı demek bunların eleman sayılarının çarpımı demektir. Yani arkadaşlar dört x ile yedi x eksi dördü çarptığımızda seksen çıkması lazım. Şimdi gel bunları da bir dörde bölelim. X çarpı yedi x eksi dört eşittir. sekseni dörde bölsek yirmi. Bizim bu yirmi iki çarpı on değil mi? iki çarpı on. Bak x'e iki ver. Burası iki, burası on olur. Ne yaptın sen buradan? X'i buldun. X ikiymiş. X'i buldum. Soru sen ne istiyorsun dedim. Soru benden ne istiyormuş? A fark B'nin eleman sayısını istiyormuş. Arkadaşlar A fark B neresi? Bak şöyle senin için morla çizeyim bak. A fark B burası değil mi? Evet. Yani ben neyi istiyorum diyor. dört x eksi dört. E, x'i iki buldum. dört kere iki sekiz. sekiz eksi dörtten bu sorumuzun cevabı da dokuzda olduğu gibi dört çıktı arkadaşlar. Böylelikle on numara sorumuzu da çözdükten sonra dokuzuncu sınıf birinci dönem birinci yazılı çalışmasının ikinci versiyonunun sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Birinci versiyona göre bu ikinci versiyon biraz daha dişliydi değil mi? Harika sorulardan oluşuyordu. Peki sevgili arkadaşlar, bir sonraki versiyonumuz da var. Üçüncü versiyon. O üçüncü versiyonu da izlemenizi tavsiye ederim. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.